Kıymetli seyircilerimiz merhabalar. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Efendim Ramazan-ı Şerif bütün güzelliğiyle devam ediyor.
Elhamdülillah, Cenab-ı Hakk'a çok şükürler olsun ki sıhhat ve afiyet üzere oruçlarımızı e, tutuyoruz rahatlıkla efendim.
Elhamdülillah efendim. Efendim programımıza devam ediyoruz. Sorularımıza devam ediyoruz.
Hay hay.
Orucun farzıyla devam edelim. Orucun farzı kaç efendim?
Efendim orucun farzı üç. Bir, niyet etmek. İki, niyeti ilk ve son vakitleri arasında yapmak.
Evet.
Üç, imsak vaktinden güneşin batışına kadar, gruba kadar e, orucu bozan şeylerden sakınmak, yiyip içmekten, cinsi muamelede bulunmaktan sakınmak. Bakın, Ramazan ayında bir ay oruca niyet edilmez. Her gün ayrı ayrı niyet etmek farzdır.
Ayrı ayrı.
Peki hangi zamandan hangi zamana kadar niyet edilebilir? Güneşin grubundan, batmasından başlar niyet. Ramazan oruçlarında ve nafile oruçlarda dahve-i kübra denilen öğleye bir saat kalıncaya kadardır.
Evet efendim.
Ama kaza ve kefaret oruçlarında imsake kadardır. Güneşin batmasından imsak vaktine kadar. O arada niyet etmek lazımdır.
Niyet. Efendim niyette şu çok merak ediliyor. Mesela sahura kalktı, yemek yedi, yattı ama niyet et, diliyle yani bir şey söylemedi. Bu niyet olur mu deniliyor.
Olur efendim. Çünkü o niyetle kalktı kalben.
Evet efendim.
Yarın oruç tutacağını kalbinden geçirdi ve yemek yedi efendim.
Evet efendim.
Lisanen söylenmesi şart değil. Kalbiyle bunu e, geçirmesi, kalbinden bunu geçirmesi kafi gelir. Niyet yerine kaim olur. Ama dil ile de yaparsa iyi olur efendim.
Niyet e, ettikten sonra bir şey yenilip içilebilir mi?
Evet, imsak vaktinden başlar efendim o e, niyetin hükmü.
Evet. O zaman orucu açtıktan sonra da bir gün garanti alabilir.
Mesela tabii bize akşam akşam e, yemeği yedi, işte camiden geldi, niyet etti, yattı. Ama gece uyandı, kalktı, su içti. Mahsur yok. Çünkü o niyeti imsaktan itibaren geçerlidir efendim.
Peki efendim. Peki efendim oruç ne zaman başlar ve ne zaman biter?
Efendim oruç tabii e, gündüz yapılan bir ibadet. İmsak vaktinde başlar, Güneşin batışıyla biter. Gündüz ibadeti efendim.
Evet efendim.
Bedene bir ibadet.
Evet efendim. Şimdi biraz önce niyetten bahsettik efendim. Zamanında söylediniz. Peki nasıl yapacağız niyeti? Ne diyeceğiz?
Mesela dil ile niyet etmek gerekirse niyet ettim Allah'ım senin rıza şerifin için Ramazan orucunu tutmaya deriz. Burada eğer imsakten evvel bu niyeti yapıyorsak yarınki orucu tutma niyet ettim deriz. Ama imsaktan sonra niyet yapacaksak bugünkü orucu tutma niyet ettim deriz.
Bugünkü
Peki yanılıp da imsaktan önce bugünkü oruca dese mahsur olmaz.
desek.
Çünkü o imsaktan itibaren başlar zaten o niyet efendim.
Evet. Evet. Niyet belli yani.
Evet efendim.
Evet efendim. Bir de yine çok merak edilen suallerden bir tanesi, iğne yaptırmak veya aşı olmak orucu bozar mı? Özellikle şeker hastaları oluyor, iğne yapıyor efendim.
Efendim bazı hoca kardeşlerimiz bu konuda ileri geri laflar ediyorlar. Bakın bütün fıkıh kitaplarında kesin olan hüküm şudur. İster gıda nevinden, ister deva nevinden bir şey vücuda girerse orucu bozar.
Evet.
Dolayısıyla e, ilaç şırıngı etmek, serum takmak, iğne yapmak, oruçlunun vücuduna e, gıda deva nevinden giren şeyler olduğu için orucu bozar.
Bir şey, bir şey girer. Bozulur.
Hatta açık olan yaraya konulan ilaç beyne ve hazım yoluna gittiği bilinirse işte burada da oruç bozulur. İçeri gittiği iyi bilinmezse İmameyn'e göre bozulmaz. İmam Ebu Yusuf ve İmam Muhammed'e göre. Ama İmam-ı Azam Hazretlerine göre ilaç sıvı ise bozar. İçeri sızdığı iyi bilinmeyen ilaç katı ise üç imama göre de bozmaz. İmam-ı Azam, İmameyn, yani İmam Ebu Yusuf ve İmam Muhammed'e göre bozmaz.
Evet efendim. Bunlar
Netice itibariyle şöyle özet bir ifade kullanalım. Vücuda ister gıda kabilinden, ister deva kabilinden bir şey girdiğinde oruç bozulur efendim.
giren.
İğne böyledir.
Evet.
E, serum böyledir. İlaç şırınga etmek böyledir efendim.
Böyledir. Peki vücuttan çıkan efendim kan vermek mesela.
Ve o bozmaz.
Bozulur.
Kişiye kan verilirse
Evet.
o bozar.
Karşı tarafınkini bozar. Ben mesela kan verdim. Ben size kan verdim efendim.
E, on, onun mahsuru yok.
Benim orucum bozulur mu?
Ama e, şöyle bir şeyden bahsediyorlar.
Mahsuru yok.
Yani kanı e, verirken Makineden geri çıkıp bu kişinin vücuduna kan giriyormuş.
Geri gitmemesi lazım.
Bu takdirde bu oruç bozulur efendim.
Anladım.
Ama bir kardeşiniz, bir arkadaşınız rahatsız, kana ihtiyacı oldu. Gittiniz, sizden kan aldılar. Şimdi böyle buraya bir lastik bağlıyorlar değil mi efendim?
Evet evet.
Buradan alıyorlar. Ee, o orucu bozmaz. Siz verdiniz ama size kan verilse oruç bozulur efendim.
Bozulur. Anladım efendim. Banyo yapmak orucu bozar mı efendim? Bu da çok merak ediliyor.
E, ağızdan ve burundan su kaçırmadığı müddetçe bunda mahsur yoktur. İhtiyaç olunca gusül de yapar. Normal banyoda yapar efendim.
Peki dişimizi fırçaladık, misvak kullandık. Bunların durumu ne efendim?
Efendim gerek fırçaya gerekse misvake e, macun koymadığı takdirde e, oruca zararı olmaz. Ama ama e, içeriye bir miktar macun gidecek olursa o bozar efendim.
Evet efendim. Biraz önce banyo yapmaktan bahsettik de bir de yüzmek efendim.
Onda mahsuru yok. Yani yeter ki ağzından burnundan içeriye su kaçırmasın efendim.
Su girmez. Anladım efendim. Peki efendim unutarak yemek içmek, bundaki durum nedir?
Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bunun orucu bozmadığını ifade buyuruyor. Allah-u Teala'nın size bu ikramıdır, ihsanıdır buyuruyor. Unutarak yiyip içmek orucu bozmaz efendim.
Peki efendim. Ee, bir de uyuyarak oruç tutanlar var efendim.
Şimdi bazıları ona dil uzatıyorlar.
Vakti müsait.
Yahu kardeşim diyor, orucu uykuya tutturuyor yahu diyor. Böyle uyuyup uyuyup oruç tutma ne var diyor. Efendim bunda hiç mahsur yoktur. <laughs> Hatta hadis-i şerifte sevgili peygamberimiz şöyle buyurmuştur. Oruçlunun susması tesbih, uykusu ibadet, duası makbul, ameli de çok sevaptır. Bu bakımdan ihtiyaç olunca uyumak caizdir. İbrahim Beyciğim, uyuyunca yahu dili de, kulağı da, gözü de günah filan işlemiyor efendim yani. <laughs> İbadet halinde oluyor değil mi efendim?
Evet efendim. Ama tabii ki bir de zor şartlarda tutanla efendim uyuyarak tutan arasında da bir fark var mıdır efendim?
Efendim, Es-sevâbu alâ kaderil meşakkah diye bir hadis-i şerif var. Sevap meşakkat miktarındadır. Rahmetli annem anlatırdı.
Allah rahmet eylesin.
Oğlum der, Ramazan-ı Şerif'e denk geldi. Harman mevsimi. Buğdaylar adam boyu kalkmış. Şey yok. O zaman e, makineler yok.
Orakla, tırpanla.
Tırpan da yok.
Tırpan da yok.
Orakla, orakla yoluyorlar.
Orak.
Yavrum diye anlatırdı şöyle. Güneş tepemizde. Dudaklarımız böyle kuruyor.
Bezi ıslatıp dudaklarımıza sürüyorduk çatlamasın diye. Çatlamasın. Şimdi o şartlarda oruç tutanlar var.
Bir de uyu.
İbrahim Beyciğim, bir de keyfi olarak ya girip lokantada yemek yiyen, sigara içenler var. Bir de bakın ben bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında e, Devlet Bakanlığı tarafından İskandinav ülkelerinde görevlendirildim. yirmi bir saat oruç tuttuk biz kardeşim.
Maşallah.
yirmi bir saat.
yirmi bir saat.
Teravihi en seri şekilde kıldırıyorduk. Arabalar rölantide çalışıyordu. Evlerde sahur sofraları hazırdı. Birkaç kaşık alıyorduk. Kaşıkları bırakın imsak girdi diyorduk. Bakın hiç de zorluk çekmedim. yirmi bir saat oruç tuttuk ya. Ne olacak şimdi? on dört on beş saat oruç tutmaya değil mi efendim?
Evet efendim. Efendim çok teşekkür ederiz. Müstefid olduk.
Estağfurullah. Estağfurullah efendim. Ben teşekkür ediyorum.
İnşallah yine
Dillerinize sağlık. Allah razı olsun.
Allah Teala razı olsun. Amin efendim. Bilmukabele efendim.